Şimdi sesim geliyor diye düşünüyorum. Şimdi sesim geliyor diye düşünüyorum. Evet, geliyor. Çıtırdan geçmişten bugüne Kaan Kaan'ı inceleyelim bakalım arkadaşlar sizlerle. Kalbim hep acılar içinde, gönlüm hep sana hasret. Sense başka ellerde, uykusuz gecelerimde.
Uykusuz gecelerimde kalbim hep acılar içinde.
Abi ses alır mısın ya?
Gönlüm hep sana hasret, sense başka ellerde. Uykusuz gecelerimde kalbim hep acılar içinde.
Uykusuz gecelerimde, kalbim hep acılar içinde, gönlüm hep sana hasret, sense başka ellerde.
Gönlüm hep sana hasret, sense başka ellerde. Birlikte kurulan hayaller vardı.
Birlikte kurulan hayaller vardı.
Hepsi toz olup sonsuzluğa karıştı.
Hepsi bozulup sonsuzluğa karıştı.
Ne bugün ne de yarın.
Ne bugün ne de yarın.
Dönme artık, sensizliğe alıştım.
Dönme artık, sensizliğe alıştım. Paramparça.
Merhaba abi demiş. Selam abim. Hoş geldin kanala. Eski yeni yeniden geri dönen Kaan Kaan kanalına hoş geldin. Mr. Kaan Kaan. Sizlerle eski videolarımızı inceleyeceğiz. Benim kaldırdığım videoları. Normalde bu kanalı ben kullanıyordum. Ama uzun zamandır kullanmıyorum. Bu kanala da geri döndüm. Benim
Gözlerden akan yaştan
gözlerden akan, yaştan geriye kalan, hayaller hepsi yalan.
hayaller hepsi
Normalde arkadaşlar. Efendim abi. Aleykümselam.
Ne lan?
Evdeyim. Maçı bekliyorum. Yayın yapıyorum.
Ne yayını yapıyor?
YouTube'da yayın demiyor öyle.
Ne olacak maç mı?
Bilmem abi ya. Yine umurumda değil şu anda. Yapacak bir şey yok. Yeniliyoruz mu? Yeniyoruz mu? Artık ne yapıyorsak yapalım.
Allah Allah. Bir bakalım.
İşin yoksa gel.
Gel ben.
Niye?
Yok.
Modum yok. Çok fazla puan kaybettik ya.
Olmadığı için. Geçen ben geldim lan oldu. Fener yendi miydi ya?
Ne zaman geldi insan?
Bir ara sizin yanınıza geldim. Sen yanıma geldin mi? Maç var diye Fener'in.
Bilmiyorum ki hatırlamıyorum.
Yendiydi yendi. Gelmem ya. Sen yanına gelirsen yenersin. Ben bir yapayım diyeceğim.
<laughs> O zaman kesin gel.
İyi bakalım, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Var abicim. Bunu eski kız arkadaşıma yazdıydım.
Umudumu kıran
Kıran. Arkadaşlar şu anda biz Menzi kanalına genel olarak video atıyoruz. Hatta bakın Menzi kanalında bayağı videolarımız var. Bak daha 12 saat önce atmışım, bir gün önce atmışım, 10 gün önce atmışım, 2 hafta önce atmışım. Menzi kanalına sürekli olarak video atıyorum. Onun dışında bizim Taşıt Online adında bir kanalımız daha var şurada. Taşıt Online adında bir kanalımız daha var. Buraya da içerikler geliyor. 2900 izlenmiş, 6700 izlenmiş, 7800, 25.000. Bu kanalda videolar atıyorum. Şimdi sizlerle şu anki izliyor olduğunuz kanalın şeyine bakacağız. Geçmişine bakacağız. Geçmiş videolarımızı izleyeceğiz. Bunlara yorum yapacağız.
Kalbimi kurutan sahte sözleriyle Kendine bağlayan
Bütün sözlerin yalan, hayalimde güzel bir ev vardı bahçede. Çocuğumuz oynardı, gözleri aya benzer yüzü sen ve ben. Paramparça aşkın en dibinde kayboldum, kahroldum. Hayaller bile yok oldu gözlerden akan yaştan geriye ne kaldı? Sahte sevgi ve yalan. Arkadaşlar bu kanalımızda bakın şimdi YouTube Studio'ya gideceğim. YouTube Studio'dan size geçmiş videolarımızı göstereceğim. Siz bunları göremezsiniz. Çoğu gizli. Mesela ne yapmışız? Yakup'a kışkırtma. A'da yaptık. YouTube'da izle. Durdur bakalım. Eski bir videom. Siz bunu göremezsiniz. Bunu sadece ben görebiliyorum.
Herkese selamlar dostlar, ben Kaan.
Şunun kalitesini düzeltelim.
Herkese selamlar dostlar, ben Kaan. Bu videomuzda sizlerle birlikte Yakup'a kışkırtma yapacağız. Şu anda arka planda Hasan var. Hasan videoyu çekiyor. Onur şu anda Yakup'un yanında. Haberi var her şeyden. Gittik, ağda aldık, süt aldık, yanımıza yumurta aldık, un aldık. Yakup'a bir kışkırtma yapacağız. Son zamanlarda biraz canımız sıktı. O yüzden ona güzel bir ceza vereceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Malzemelerimiz şu şekilde. Hasan ne yaptın? Bunu bayağı X almışsın ha. Hasan da burada.
Ya oğlum.
Aha bak bunun biraderi. Buna kışkırtma yapacağız. Malzemelerimiz burada. Şu bozulmuş. Bunun içinde böcelenmişti. Ağdaya da para verdik. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Hepsini böyle bozulmuş malzemelerden seçtim.
Oraya koysana şeker.
Ne bu?
Bak şimdi burada ben hazırım, bekliyorum. Orada Yakup'u hemen şey almamız lazım. Ketenpereye getirmemiz lazım. Yakalamamız lazım.
Kanka? Bu kimin?
Bak şimdi Yakup'u kimin diyorum, orada şey yapıyorum. Yakup'u kıstıracağım ya. Yaklaşmaya çalışıyorum.
Beni burada dövmeye getirmediniz değil mi? Umarım.
O bir de beni dövmeye getirmedi size biliyor. O da ne olacağını biliyor aslında. Bizi o dönem çok sinir etti.
Ağda mı aldınız lan?
Ağda'yı gördü, yakalandı Ağda'ya.
Tut tut! Tut onu tut!
Onur kameraman Onur bizi çekiyor benim arkadaşlarına. Bir bak şu arkadaş kamerayı çekiyor az önce.
Kurbanımız yakalandı. Kurban bayramının önceden hazırlık. <laughs>
Zar zor yakaladık.
Evet.
Lan bu.
Gel gel ışığa
Tamam, şey, eşyaları aldım.
Tamam dur.
Tamam, onu alıp geliriz. Önce şunu bağlayalım.
Telefonu bırakıp geleceğim.
Tamam.
Bak bak, bağlatmamak için ne kadar uğraşıyor kendine.
Oğlum ağzına sıçtık, bekle. <laughs>
<laughs>
Ya çok kirli.
Biz kaç gündür...
Sen can sıkıcı.